Ever since I was a kid, I've been a G.
Selamun aleyküm arkadaşlar, gene sikim iki ay mı oldu amına koyayım, bir ay mı oldu video video ya Niyazi anandan. Bugün yanımda <laughs> Niyazi var. Niyazi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evet.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, hani reçete.
Deli diyorlar, hani reçete.
Yanımızda Miraç var, ondan anasını s**.
Oğlum şu anana söyle bir yemek getirsin, ananı sikeyim.
Boş verin, Emir Koko'yu da tanımıyorum. Yusuf var.
Şekerim.
Rudy var, Les Gold var, anası <laughs> meşhur. Ondan sonra burada İsa var. Siktir edin, boş verin.
Kanepenin köşesinde sabahlıyor.
Şimdi saklambaç yapacağız, tamam mı? Saklambaçta maksimum üç kazanan ol.
Adam öldü.
Bir şey diyeceğim. Sizin gözünüze kurt mu abi birbirinize saldırıyorsunuz?
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim.
Dilek tutacağım, dilek tutacağım, dilek tutacağım. Yıldız kay, Yıldız kay, Yıldız, Yıldız. Niyazi'nin anasını bir gün sikeyim mi?
Ananı sikerim ama.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ekip böyle amına koyayım. Hep sakatlar dolu amına koyayım. Bir iki tane akıllı diyebileceğimiz insanlar var. Onlar da zaten biri iyi saat. Diğeri de problem mi? Kendini yıldız sanıyor. Şimdi konu kısaca bu yaraklarım.
Ya kardeş yanlış söyledi. Kayan yıldız.
Ya Yıldız'a kayan Niyazi şimdi yanımızda, neyse. Şimdi bu arkadaşlarımız, tamam mı? Bunların hepsi saklanacak. üç kişi kazanabilir sadece. Ben bir tane rastgele sikimin keyfine göre, bu tabii ki bana rahat olur. Oyunu daha keyifli yapacak şekilde map seçeceğim ada. O adada saklanacaklar. Bug yapanları disk diskalifiye ne sikerim anası. Banlarım.
Peki.
Ondan sonra Birinciye bomba, ikinciye
ne?
Ya siktir git dedim amına koyarım.
Hayır, üçüncüye de birinciye kitsune, ikinciye gaz, üçüncüye yeti.
Yok kardeş ben ejderha almak istiyorum.
gaz
İnternet gitti bacınız.
Gaz.
Şimdi böylece tamam mı? üç kişi. Gaz, gaz yetiden daha mı iyi? Gaz ikinci sırada o zaman.
Daha kötü.
Gaz üçüncü sırada. Gaz üçüncü sırada.
Tamam, ejderha almak istiyorum.
Ya ne, ne dermiş amına koyayım, sen ejderha olamazsın yarra.
Bir çare bul Rabbim.
E peki neden?
İzin verin bak kafanda kırarım bunu ha. Yakarım seni Yıldız.
Tamam, Sakin ol, sakin ol,
Bak yakarım kardeş. Allah.
Tamam vay ananı.
En rahat nerede oynayabilirik? Aa.
Ananı sikeceğim şimdi.
Ben ee, Tiki Ot Post
Peki orası neresi?
Kardeş dümdüz gidecek şöyle. He he doğru doğru.
Oğlum hani biz buraya saklandıysak burada bizi siktin sene bulamam lan.
Bularım bularım.
Sıkma sıkma.
Bularım bulurum bulurum. Bularım ne yapayım?
E peki orada çocukluğu yapmayıp da E'ye basmayacağını nereden bileceksin?
Ya.
Tabii ki de bas basmayacağım kardeşim, estağfurullah. Yapar mıyım öyle amcıklar ben ya?
Ben engelliyim.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Sus lan sen. Piç.
Hayır, ben güvenmiyorum ki bu
Niyazi baş kaldırım yapıyor, hayır dedi.
Ya adam haklı.
Ya siktir git.
Şimdi Niyazi öncelikle sen benim yanıma gel kardeşim. En son senin saklanmanı istiyorum.
Oğlum ben nasıl amına koyayım?
Sen dostumsun. Onun için sana daha fazla süre vereceğim. Sen yanımda dur, sohbet et. Beni yalnız koyma. Şimdi gelin ya or
Sıkarsan benim yerime bakarsın be.
Niye baksın?
Susun amına koyayım ya. Saklananlar konuşamaz. Piçler. Evet arkadaşlar, şimdi süre bitti. Hepiniz inşallah saklandığınız amına koyayım. Saklanmadıysanız da s*** değil. Valla ben aramaya çıkacağım. Şu aşağılara ufak bir şöyle. Oo.
Oo.
Kenak yoksa bu maç bende.
Siktir lan. Varsayıyorum ilk seni buldum. Ne yapacaksın?
O zaman ikisi kaçmışsındır.
Bura nere amına koyayım lan?
Baba sen ne arıyorsun burada?
Selamünaleyküm.
Yargı.
İyi birader, sen ne haber? Burada biri var mı ya? <laughs> Birini yakalamaya geldim de.
Bekle geliyorum.
Adam s*** oldu gitti amına koyayım. Tamam, Yusuf'u yakaladım.
Yani Kenaki açmadığı sürece bulamaz.
You are crazy. Ya bak İngilizcem de var ha. Develli. Senin gibi köylü müyüm lan ben?
Evet.
Hayır artık sadece demeyeceğim. Sen amcıklık ettin.
Ne yaptık ya? Alt üstü bir P V P'de yendik yani.
Orospu çocuğu.
Ya nereye, ben orada sana müsaade verdim amına.
Aynen aynen. Birincinin ödül neydi?
Birincinin ödülü Kitsune.
Eyvallah. Alayım ben Kitsune'mi.
Siktir la. He? Benim olur.
<laughs>
<laughs> Komik mi lan?
Allah'tan bak.
Ya.
Komik.
Hayır. Vay amcığına koyayım ya. Ya nereye saklanmış olabilirsiniz ki?
Şeytanın aklına gelmez bu da.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de görmüyordum.
Şu bir.
Allah. Şu yarram kim? Kim lan? Mirac'ı buldum amına koyayım. Miraç?
Eee Miraç?
Ana lan bu ağaçlar şey lan. İçi gözüküyor. Ananı
Bu arada senin zamanın da doluyor ha, hala haberin olsun.
Biliyorum biliyorum. Ya amına koyayım, nereye saklanmış olabilirsiniz ki şu an düşünüyorum bir. Ya soğuk sıcak diyeyim bari ya <laughs> ya.
Sen şu an var ya.
Soğuk.
Sıcak. Soğuk.
Bana soğuk.
Hani amına koyayım.
Sıcak. Sıcak.
Lan.
Bayağı sıcak.
Bulunur elbet.
Aa Rudi. Ha Rudi. <laughs> Eğer sustun, niye sustun söylesene.
Oğlum amına sıcak soğuk oynamıyor ki, saklambaç oynuyor.
Sıcak.
Orospu çocuğu.
Şu an kaç kişi kaldı?
Sıcak soğuk yapın amına koyayım da bulayım ya.
Sıcak sıcak. Bayağı sıcak. Anneme kızıyla sikiyorsun sanki. Soğuk.
O iyi olur.
Sıcak.
Gerçekten güzel olur.
Bence o ya chestlerden ya da heykellerin içinden birinde. Git oraya bak.
Lan!
Ya oho! Kenak yoksa bu maç bende. Ya oho!
Oha amanı be. Hiç beklemiyordum bu arada. Duvar arkasına bakacaktım şöyle amına koyayım. Sen nasıl?
Ee, yeti benim bu arada. İkinci benim, yeti benim. Yusuf da kitini aldı.
Yusuf mu kazandı amına koyayım? Yusuf mu kazandı?
Oğlum ben varım da. Ben varım da.
Niyazi var da.
Niyazi.
<laughs> Amcıklık etmeyin lan. Yardım ettiniz işte götürenler. Allah Allah. Şimdi bir daha mı başlamak işte?
Sıcak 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 sıcak. Soğuyor soğuyor.
Bana sıcak soğuk yaparsan zaten sikerim hepinizi.
Sıcak. Sıcak sıcak sıcak.
Berat benim görevimi çalma amını sikerim ha.
Ay amına koyayım nereye?
Soğuyor soğuyor. Soğudu soğudu. Buz gibi. Sıcak.
Allah'ım Allah'ım Adana yanıyor Allah'ım.
Sıcak soğudu.
<laughs> Bu ne? Yemek mi bu amına koyayım?
Yapacaksın sıcak soğuk.
Ya.
Aşağı in lan şu şey var ya. Dükkan gibi bir yer var ya.
Dur, dur ya.
Dükkan gibi bir yere gidelim. Deyin artık sıcak soğuk.
Ilık sıcak soğuk.
Aşağılarda
Taşak mı geçiyorsunuz amına koyayım, anlamadım ki. Allah Allah.
İstiği kırdı.
Oğlum, Sıcak yerden gidiyorsun.
Bir şey bir dakika.
Sıcak yerden gidiyorsun.
Baya soğuk ora.
Oğlum bunu bunu bana mı yaptınız sıcak soğuk? Ben
Bir şey diyeyim mi? Seni gördüm. Şuradan elini gördüm. Beyazlık gördüm. dedim lan o ne diye.
Yok, yok.
Vallahi diyorum onu gördüm.
Yok, yok, bana mı yap? Eğer bana yaptılarsa yemin ederim banlayacağım bunları.
Ben-
Aşağı in lan şu şey var ya. Dükkan gibi bir yer var ya.
Dur, dur ya.
Dükkan gibi bir yere gidelim. Deyin artık sıcak soğuk.
Hayır oğlum.
Ben her
Yusuf'a yaptılarsa niye?
Ben dedim başta. Ben, Ben dedim başta bana yapmayın diye.
Tamam. Bak kardeş, bak oyun bozanlık etme.
Şuraya doğru, aşağı doğru sıcak, sıcak.
Yemin ediyorum daha yeni demediler.
Vallahi yok.
Videoda görecek. Videoda görecek. Dur bekle.
Bak sen şuradan siktirip gidecektin bak. Şu köşeden siktirip gidecektin, sıcak soğuk yaptılar sen burada.
Elin
Aşağı in lan şu şey var ya. Dükkan gibi bir yer var ya.
Dur, dur ya.
Dükkan gibi bir yere gidelim. Deyin artık sıcak soğuk. Ya çık hadi amına tek sen kaldın ya.
Bulacağım lan bekle amına koyayım.
Yo çıkıyorum ama.
Hayır amına koyayım. İskalifi diyorum, Niyazi birinci.
Ya hayır öyle olmaz ama. Gel gel Ali abi.
Burada mıydın amına koyayım?
Ee, gelmiyorum
Ana şeyi unuttuk, bebeği unuttuk lan.
Ben hala saklanıyorum orada.
Allah Allah. Daha saklanan var biliyor musun? Çocuğu unuttuk gidiyorduk amına koyayım.
Ya s**tim öyle işte ha.
Yusuf siktir git, o Kitsune benim oğlum, benim hakkımı yediler, benim yerimi söylediler.
Aa, yerimden çıkarttınız. Beni yerimden çıkarttılar. Yo çıkıyorum ama. Beni, beni yerimden çıkarttılar. Beni yerimden çıkarttılar. Ben saymam. Yo çıkıyorum ama.
Yusuf Yusuf yerinden çıktı. Yusuf yerinden çıktığı için Yusuf sayılmıyor. Yerinden kendi çıktı.
Aynen Yusuf üçüncü o yüzden.
Evet.
Dur bakayım bir random mesajı. Ne geldi? Oo, Dragon West geldi.
Ya siktir git.
Aynen.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Lan yanlış.
Amcına koy. <laughs> Allah Allah. La dursana oğlum.
Kalk oğlum kalk lan.
Hah, şükürler olsun. Sen Kitsune kazanmadın mı?
Kitsune mi kazandın?
Ya niye sen zaten ya sen zaten oyunu oynamıyorsun ya.
He.
Verin hadi Kitsune.
Vallahi sen zaten oyunu ya.
Les şimdi Les Yusuf siktir git lan. O ne lan? Yusuf mu geliyor?
Muhammed Talha, la ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Ya Kitsune versen Ali.
Aferin benim.
Kardeş bir saniye, bir saniye, bir saniye. Mevzu mu çıksın lan burada?
Kanepenin köşesinde.
Gider sunucuya yazarım, benim kitsünem vermediler, yalan mı diyor, scammer mı scammer diyorum, bak benim kitsünemi.
Aynen. Bana şuradan bir taş blok.
Kardeş bu ben senin kitsüneni tamam mı? Bu İbrahim Taysek'e verdim, o sana versin diye, anladın mı?
Ama verme daha.
Verecek verecek o sana, sen ona inanmayı bırakmazsın.
Hani yok oğlum. Vermeden kapatma.
Adamın amcına koyarım.
Kanepenin köşesinde.
Gider sunucuya yazarım, benim kitsünemi vermediler, yalan mı diyor, scammer mı scammer diyorum, bak benim kitsünemi.
Aynen. Bana şuradan bir taş blok.
Kardeş bu ben senin kitsüneni tamam mı? Bu İbrahim Taysek'e verdim, o sana versin diye, anladın mı?
Ama verme daha.
Verecek verecek o sana, sen ona inanmayı bırakmazsın.
Hani yok oğlum. Vermeden kapatma.
Adamın amcına koyarım.
試練。領域展開。